Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. El-Hidaye Şerhu Bidayetil Mübtedi kitabının dersine devam. Hedanallahu ve iyyakum ilel hakki ve tariqil mustakim. Faslun ve leyse fil fuslani vel himlani vel acacili sadaka. Şimdi fuslan devenin yavruları. Himlan, himlan ne derler? Kıdıklar. Kuzular. Vel acacil ecil. Buzak. Sadaka bunlarda yoktur. Zekat yoktur demek istiyor. İnde Ebi Hanife rahimehullah, sende 100 tane kıdık da olsa, kuzu da olsa içine zekat olmaz. Havalanul havl şart. İlla en yekune ma'aha kibar. 40 tane, 60 tane diyelim büyük keçilerin var. 61 tane de kıdıkların var, kuzuların var diyelim. 120 yapıyorsa 2 tane verirsin. Babacığım büyüklerle beraberdir. Benim bildiğim Şafii, Hanefi birdir. Ve hâzâ âhiru akvâlihi, İmam Ebu Hanife'nin son sözü ve huve kavlu Muhammed rahimehullah. Benim bildiğim Şafii de bu düşüncede. Ve kâne İmam Ebu Hanife yekûlu evvelen yecibu fîhâ mâ yecibu fil mesan mı? Mesan ne diyor altta? Tamam, yeni bile yaşlılar. O zaman mesan yani biraz daha anası diyelim. Ve huve kavlu Züfer de öyledir. Ve Malik de rahimehullah. Thumma raca'a ve kal. Şöyle dedi. Fiha vahidetun minha. Ha bunlardan bir tane bir de küçüklerden kuzu olması lazım. Ve huve kavlu Ebi Hanife ve Şafii rahimehumullah. İnşallah anlaşılmıştır. Dedim ya Şafii bu düşünceyi taşıyor. Yani bu içtihat Şafii'de var. Vechu kavlihil evvel. Şimdi imam ne dedi birinci görüşte? Yecibu fiha, zekat dediği için de vaciptir. Aynı mesan gibi, büyükler gibi. Ennel ismel mezkur fil hitab yentazimu sigar vel kibar. Hayvan dediği anda hepsi girer. Ganem dediği hepsi intizam eder. Küçükler büyükler fark etmez. Hepsine zekat gereği isminden yola çık. Ve cüssani, sani hangisidir? Bir tane girer.
Bak hepsine bir tane ver. Tahkikun nazar minel canibeyn. İki taraftan nazarı tahkik edeceksin. Kema yecibu fil mehazili vahidun mina. Yani o kıdıklardan bir tane kıdık demektir. Mehazil demek zayıf, zayıf hayvanlar. Onlardan bir tane giriyorsa kıdıklardan da bir tane kıdık. Kuzulardan bir kuzu. Ve vechul ahiri. Evet. Vechul ahir nedir? Leyse fil fuslani vel himlani vel sadaka. Bu vechul ahirdir. Bu ahir görüş bu. Hiç yok. Ennel mekadir la yedhulel kıyas. Ölçülerde kıyas girmez. Kıyasın sahnesi ayrıdır. Feiza imtena'a icabu ma verede bi şer'u imtena aslen. Kökten kalkar, mümtenedir. Ve izâ kâne fiyâ vâhid minel mesân cu'ilel kullu teb'an lehu fî inqiyâdi nisaben dûne te'ti zekat. Şimdi kibarlar var, mesanlar var. Mesela 60 tane keçi, 60 tane koyun. Kenarda bunu da değerlendireceğin güzel kardeşim. Bu teb'an zekat verilir. Sümme inde Ebu Yusuf rahimehullah la yecibu fîmâ dûnel erba'in minel himlan. 40'tan aşağı olmaz. 40'tan aşağı kuzulara girmez Ebu Yusuf demiş. Ve fîmâ dûne selâsi minel acacili şey. 40 yani 30 tane buzaktan aşağı zekat olmaz demiş Ebu Yusuf. Ve yecibu fi 25 minel fıslani vahid. 25 tane fıslan olsa deve yavruları bir tane vereceğim. Sümme la yecibu şey hatta tebluğu meblagan, bir saya varılacak. Lev kâne mesan yethnil vacib, yüthennel vacib. Vacip iki tane olur. Mesela 121. Vacipler iki tane olmaz mı? Sümme la yecib şey'un hatta tebluğ meblağ lev kâne mesan yüthellesel vacib. Mesela 200 tane olsa 201, 201 3 tane alınır. Yüselles böyledir. Ve la yecibu fîmâ dûne 25 fi'r rivâye. Zahiril aslı rivayede 25'ten aşağı fıslan olmaz. Ve anhu Ebu Yusuf'tan yecibu fil humusi humusu fasil. Fil hamsi. Fil hamsi humusu fasil. 5 tane olduğu anda humusi fasil verilecek. Yani bir devenin yavrusunun 5'ten biri verilecek.
Ve fil aşri hamse fasilin ala hazel itibar. Ve anhu ennehu yanzur ila kıymeti hamsi fasil vasat. Kıymetine ve kıymetu ila kıymeti şatin fil humus yecib akalluhuma. İkisi tarafa keçi mi çok azdır, fıslanın beşten biri mi, hangisi az ise onu ver diyor. Acayip ihtilaflara girdi. Ve fil aşri ila kıymeti şateyn. Demek aşri olduğu anda iki tane keçiler ve ila kıymeti humusi fasil de olabilir. Hada ala hada'l itibar, bu kıyasına değerlendirilecek değerli kardeşim. Ve men vecebe aleyhi sinnun. Şimdi yaşlı birisi vacip oldu. Felem tucet. Baktık yok. Küçükler var. Ehazel musaddiku a'la minha. Diyelim bir hikkayı alacak, fazlasını geri verecek. Ve reddel fadle ev ikinci yöntem redd ehaze dunaha ehazel fadle. Bakın diyelim normal iki yaşta bir deve lazım şu zekatta. Ama büyük yaşlılar var. Baş yaşlıyı alacaksın, fazla parayı geri vereceksin. Ya da alt var, altını alacaksın, sen biraz daha fazla alacaksın. Bence doğru bir karardır. وَهَذَا يُبْتَنَا عَلَى أَخْذِ الْقِيمَةِ فِي بَابِ الزَّكَاةِ جَائِزٌ عِنْدَنَا. Hanefilerde zekatın kıymetini almak caizdir. Adam şimdi zekatını getirir, vakı bir mesele, asli bir mesele, paketlendirerek dağıtır. Hocam ben paralarımı getireceğim, şöyle paketlendirip zekat dağıtacağım. Caiz midir? Benim bildiğim cumhur kabul etmiyor. Cumhur kabul etmez. İbn-i Teymiye'nin diyor manaya baktım caizdir. Şu anda hayri ekollar, sadaka dağıtanlar, Afrika'da, Türkiye'de fakirlere adam zekatını zengin fabrikatör getirir, parasını paketlendirerek dağıtması cumhurda caiz değildir. İbn-i Teymiye caiz görüyor. İbn-i Kayyim de onunla beraberdir. Evet, İmam Ebu Hanife onlara yaklaşıyor. İmam Ebu diyor ki ben zekatın kıymetini de veremem. Bir keçi düştü senin paralarına, senin keçilerine parayı verirsin. Kıymet vereceksin. Fıtranın da kıymeti veriyorsunuz ya. Ala ma neskuruhu inşallah gelecekte bahseder. İlla enne fil vecihil evveli lehu en la yukhaz, alınmaz. İmamın ilk görüşü yutalu bi aynil vacibi bi kıymetihi. Ya aynı vacibi alacak ya bir kıymetini alacak. Liennehu şiradır. Ve fi vecisani yücberu, mecbur yapılacak. Liennehu la bey'a fihi bel huve i'ta'u bil kıymettir diyor.
Evet değerli kardeşlerim, ve yecuzu def'ul kıyemi fi zekati indena, zekatın kıymetini Hanefi mezhebinde olur, Şafi'de ve Cumhur'da olmaz. İnşallah anlaşılmıştır. Buraya kadar yeterli görüyor. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.